Muhtaçlık hissederek birini sevmeye başladığınızda ya da yakınlaşmaya başladığınızda onun peşine sen düşmeye başlarsın arkadaşım. Ve gün geçtikçe o ilişkide kendini acizleşmiş bir durumda da bulabilirsin. Ama farkındalığın olursa seni böyle bir ilişkinin içindeysen şifalandırabilir de. Bugün muhtaçlık hissiyle peşine nasıl düşüyoruz? Ya da bir kurtarıcı nasıl buluyorsunuz? Sonra istediğin gibi olmadığı zaman nasıl hırçınlaşıyorsun aslında? Bugün bunu ele alacağız arkadaşlarım. Birisi seni beğendiği zaman da onu sen çekici bulmuyorsun ya da çekilmiyorsun. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz arkadaşlarım. Böyle taktik maktik ıvır zıvır şeyler değil. Gerçekten ilişkiler konusunda aydınlanacağınız bir video sizlere bekliyor arkadaşlar. O yüzden ne kadar çok bu videoları paylaşırsanız içerik kalitesi de o oranda bu nitelikte videolardan gelecek. Ona emin olabilirsiniz güzel arkadaşlarım. Nedir bu muhtaçlık hissi? İlişkide kendini böyle ilgisiz, değersiz hissettikçe aslında kökeninde bu var zaten. Bir aradığında hemen taviz vermeye, ödün vermeye hazırsın aslında. O kadar laf ediyorsun ama mantıklı olarak da farkındasın ama bir taraftan da aramasını bekliyorsun. Bir taraftan ilgisini çekmek istiyorsun. Bir taraftan onu etkilemek istiyorsun ama aslında sana dönük birisi değil. Sana çekilmiş birisi de değil. Belki sadece seni kullanmak isteyen birisi olabilir karşında. Bu tipleri genelde fazlasıyla çekerler. Kurban rolündeki olan bir kişi. Diğer bir rol de partnerinde belli hayat alanlarında zorlandığını görüyorsun ve onun tüm hayatının sorumluluğunu sen almaya başlıyorsun. Bu da kurtarıcı rolüdür. Şimdi bu ikisinin iki ortak noktası var. Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Ve bu iki rolü bugün fark etmeniz çok önemli. Yani ilişkinde sen kurban rolünde misin? Birileri beni kurtarsın diye mi bekliyorsun? Yoksa birilerini kurtaran daha çok sen misin? Bu ciddi bir aydınlanma güzel arkadaşlarım. İlişkinizdeki döngünüzde temel bir dinamik. Birine neden çekildiğin ya da birinin sana neden çekici gelmediğiyle de çok ilgili. Belki seni kurtaran bir kişiye mantık olarak senin hoşuna gidiyor. Ancak bir taraftan da hani seni beğenenleri de sen beğenmiyorsun. Böyle bir durumda olabilir. Bu muhtaçlık hissinin bir adı var ve bugün sizleri bu kavramla tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Adı kurban zihniyeti. Ve çoğumuz ilişkilerde kurban zihniyetiyle sevmeye programlanmışız. Hem toplum olarak hem başka nedenlerle. Bu zihniyeti aştığınızda aslında arkadaşlarım sevgide de gerçekten kendi ilişki kalitenizde de çok önemli adımlar atmış oluyorsunuz. Elbette partnerine destek olabilirsin. Bazen yardım edebilirsin. Sen yardım destek alabilirsin. Kastettiğim şey bunun ötesinde bir kavram. Kurbanlar daha çok kurtarılmayı bekler ve hayatının sorumluluğunu da aslında kendi alması gerektiği sorumluluğu da partnerinden bekler. İlgi, ihtiyaç, kendi mutluluğunu da aslında aynı şekilde partnerinden bekler. Mutluluğunuz, yalnızlığınız, kendi kendinize verdiğiniz değer, ilgi. Öncelikle o yüzden hep videolarda diyorum ya ben size kendine değer vermelisin. İşte onun altyapısında bu vardır aslında. Kurtarıcı rolündeki bir kişi de partnerini kurtarmak ister. O da aslında sevgi ve ilgi almak için bunu yapıyor durumda olur. Şu ifadeler mesela kurban zihniyetinin cümleleridir arkadaşlarım. Bunu hak edecek ne yaptım?
Hepsi benim hatamdı. Bu sefer kendini suçlamaya başlar. Ya da hep onun hatasıydı. Onu pişman edeceğim gibi cümleler söyler karşı taraf. Ya da incitildiysen çok fazla. Yani seni sevmekten başka, sana bir şeyler yapmaktan başka ben ne yaptım? Çok şey yapmış olabilirsin. Elbette başına gelenleri hak etmedin arkadaşım. Sevgiyi, şefkati, empatiyi, anlayışı hak ediyorsun. Sadece bunları alamadığın halde göz göre göre devam ettiğin için bu durumlara katlanmış, yaşamış olabilirsin. Ve bunları artık kendi kendine senin vermen gerektiği bir zaman gelmiş olabilir. Bu yüzden anlayışı da, sevgiyi de, empatiyi de bir ilişkiye başlamadan önce sen kendine bunları verebilmeyi öğrenmiş olman gerekiyor ki o ilişkide bir birey olarak durabil. Bunu sana vermeyen insanları da iyi algılayabil. Çünkü bu kişilerde kurban ve kurtarıcılar çok iyi manipüle edebilir. Kurbanlar da manipülasyona çok gelebilir. Düşünsene, ödülün sevgi ve ilgi ve sen buna muhtaçsın. Her insan sevilmek ister. Eksik tarafını aramak ister. Biyolojik olarak zaten eksik parçamızı aslında bulmak için programlanmışızdır ama içsel anlamda tamlığımızı yaşamamış olmamız gerekir. Kastettiğim muhtaçlık, böyle bir muhtaçlığı kastetmiyorum. Sevmek, sevilmek herkesin hoşuna gider ama sevmek, sevilmek için verdiğin tavizler seni kendinden edebilir. Kastettiğim anlam bu. Çok önemli nüanslar var arkadaşlarım. Sevgi, şefkat, saygı, bunları kendimize verdikçe kurban zihniyetinden özgürleşmeye başlıyoruz. Benim çektiğim bütün bu videolarda bu kurban zihniyetinden özgürleşmeye yönelik bu tüm videonun kurgusunu, yazısını hazırlıyorum. Öyle çalı kalem, doğaçlama bir şekilde, spontan bir şekilde de anlatabilirim. Bu en kolay şey. Öyle gelişigüzel yazılmış şeyler değil bunlar. Her birisinin dinamikleri var ve soruyorum da hatta. Çok ciddi bu konuda akademik sen arkadaşlarım da var benim. Hani size dediğim şeyler önemli şeyler. Araştırın. Sadece benim videoma da kalmayın. Bu konuyla ilgili araştırın. Kurban psikolojisi nedir? Bunları araştırın. Daha önce de videolar çekmiştim bununla ilgili. Ama bu araştıracağınız şeyler gerçekten akademik bilgiler olması gerekir ki doğaçlama kişilerin görüşlerine göre ilişkiler yaşandıkça hata yapma olasılığınız artar arkadaşlarım. Doğru bilgiyi öğrenmek senin daha az keşkesiz bir ilişki yaşamını sağlar. Benim söylediğim kavramları da araştırın. Üstüne ne kadar koyarsan o kadar iyi. Erdem, güzel güzel anlatıyorsun. Peki biz burada nasıl özgürleşeceğiz? Nasıl biz bunu aşacağız? Bunu aşmanın ilk yolu arkadaşlarım fark etmektir. Ve kurban zihniyetinin 5 tane ben size özelliklerini bahsedeceğim. Tabii 5 taneyle sınırlı değil ama bu 5 temel özellik önemli bir şey. İlişkilerinde bunu kendinde ve partnerinde yaşıyor musun? Bu çok önemli. Birinci nokta, ilişkide kendine acıyor musun? Ya da partnerine acıyor musun? Partnerine acırsan onu kurtarmak istersin. Kendine acırsan da sevgi, ilgi ve şefkate muhtaçlık hissetmeye başlarsın. Senin acınacak bir halin yok. Öncelikle bunu kabul etmen lazım. Kendine acımayı bırakmalısın. Partnerine de aynı şekilde acımayı bırakmalısın. Çünkü arkadaşım acımak sevmek değildir. Acımak sevgi değildir. Sevgi merhamet ve şefkatin aslında birleşkesidir. Gerçekten merhamete ihtiyaç duyan birisini gördüğünde ya da hani bir kedi düştüğünde merhamet edip acıdığında onu kurtarmak istersin.
Bu gereklidir ama gereksiz merhamet seni ilişkide kurban yapar arkadaşım. Gereksiz merhamet de sevgi değildir. Seni onu acıyacak şekilde düşünmenden kaynaklanır. Acıdıkça hayatında partnerinin alması gereken sorumlulukları sen alırsın ve onu kurtardıkça sana bağımlı hale getirmeye başlarsın. Her zaman videolarda benim dediğim bir şey var. Sağlıklı ilişkiler iki birey olmayı başarmış insanlar tarafından yaşanıyor. Bu söylediğim şey aslında ideal olan bir şey değil. Normal bir şey söylüyorum çünkü ancak huzurlu olan ilişkilerin böyle ilişkilerden çıkma olasılığı daha fazladır. Seni kurban haline getiren ikinci nokta ise onun dünyasında kabul edilmek için, seni reddetmemesi için taviz vermeye, ödün vermeye hazırsındır güzel arkadaşım. Bu onu memnun etme çaban sevdiğinden, böyle kendiliğinden gelen bir memnuniyet değildir. Onun gözünde değerli olmaya çalıştığın için bunu yapmak istersin. Gerçekten seni seven birisinin gözünde değerli olmak önemlidir. Ama seni gerçekten sevmemiş bir insanın, gerçekten seni seven bir insanın gözünde değerli olmak önemlidir, güzeldir. Ama seni gerçekten sevmemiş bir insanın gözünde değerli olmaya çabalamak ve bunun için ödün vermek seni o ilişkide kurban yapar güzel arkadaşım. Bu yüzden işte öncelikle kendi gözünden kendine bakmayı öğrenmen gerekiyor. Birçok görüşmede benim kullandığım yol haritası da budur. İnsanın kendi gözünde kendini değerli hale getirmesi, self-esteem dediğimiz o öz değerlilik, öz yeterliliğin bileşkesi seni ilişkide çok daha güçlü yapıyor. Bunun da bilincimize, farkındalığımıza öğretmemiz, öğrenmemiz gerekiyor ki bu yollarda daha iyi olalım. Bunun da ilk adımı kurban zihniyetinde olup olmadığını fark etmek arkadaşım. Şimdi üçüncü noktada şu, şunu da çok görüyorum. Onun yanında çok keyifli bir zaman geçirmişsindir. Çok hoşlanmışsındır ve senin kadar o da çok hoşlandı ve ideal bir partner olmayı senin kadar onun da düşünmesini arzuluyorsundur. Ama içinde bir kazanamamışlık hissi de vardır. Onu tam böyle elde edememişlik hissi de vardır. İlişkiye getirmek ve onu kazanmak için uğraşmak ve çabalamak istersin. Oysa ki ilişki tek taraflı gidilen bir yer değildir. İki tarafın ilişki için birlikte bir araya geldiği yerdir. Gelmeyen birini getirmeye çalıştıkça bu seni kurban edecektir güzel arkadaşım o ilişkide. Bazılarında şunu görüyorum, kurtarmayı seviyorlar. Bir arkadaşım vardı hatta, Erdem ben muhtaç insan severim, muhtaç erkek severim derdi. Bana böyle muhtaç olmasını severim ve onu kurtarmayı severim. Çünkü altyapısında da aslında ilgi, onun sevgisini almaya çalışıyor. Ama düşünsene, ihtiyacı kalmadığında bu adam ya da kadın nasıl davranacak o kişiye? O yüzden organik bir şekilde kendiliğinden olması için aslında kişinin kendi ihtiyaçlarını gidermesi gerekiyor. Dördüncü nokta da bu. Seni hep o ilişkide kurtaracak birilerini ararsın ya da partnerin kurtaracak birilerini arıyor olabilir. Kendi mutsuzluğundan, kendi yalnızlığından, kendi koşullarından, çevrenden ödün vermeye hazırsındır. Böyle bir durumda insan kolay manipüle edilebilir, kolay inanır ve İstediği gibi olmadığı zaman da çok kolay kızabilir. Şimdi şu çok önemli. İlişkide tabii ki beklentiler olacak. İlişkinin ortak beklentileri ve haklı beklentilerin elbette olacak. Yalnız şu çok önemli. İlişkideki beklentilerinden önce senin kendi hayatınla ilgili ve kendinle ilgili beklentilerin olması çok daha önemli. Kendinle ilgili beklentileri önce senin aslında karşılaman seni özgürleştirmeye başlar. Hayatının sorumluluğu senin elinde. Ve sonra ilişkinin sorumluluğu ikinizin elinde. Beşinci noktada kurtaracak birilerine çekilirsin. Dörtte de benzer bir şey söyledim. Karışmasın. 4 kurtarmayı sever. 5 de kurtaracak birilerine çekilir. Bu da aslında yine kurban rolünün bir parçası. Bunlardan herhangi birisi sana daha uyuyor olabilir. Şimdi size şunu söylüyorum. Böyle bir döngünüz varsa istediğiniz kadar taktiği uygulayın. Sadece o anı kurtarırsınız ama bir sonraki adım boşta kalır. O yüzden kendi içinde kendini tanımak çok önemli. O yüzden ilk hedefimiz bizim, yani benim aslında bu çalışmalardaki ilk hedefim bu kurban zihniyetinden ilişkide kişiyi özgürleşmek, aşmasını sağlamak. Bu da doğru ilişki kodlarını öğrenmekle ilgili ve kendi döngünü fark etmekle ilgili bir şey. Evet, buraya kadar nasıl gidiyoruz? Size 5 tane nokta söyledim arkadaşlarım. Şimdi esas söyleyeceğimi söylemedim. Tüm bunların sizce ortak noktası ne olabilir? Çok önemli bir ortak noktası var. Hayır, sadece muhtaçlık hissetmek değil. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Suçlamak. Suçlamayı kurban zihniyetinde olan birisi çok sever. Kendini, partnerini suçladığında hiçbir problem yok. Çünkü rahatlarsın zaten. Rahatlamak için yaparız bazen, suçlamayı severiz. Ancak kendini suçladığında bu seni daha çok dibe götürmeye neden olur. Hepimiz canımız yandığında bir şok karşısında suçlarız bazen. Ancak kurban zihniyetinde olan kişi bu suçlama aşamasında çok takılmaya başlar. Ve bir türlü kıramaz bunu. Peki tüm bunları seçen sen değil miydin? Tüm bunlara izin veren, bazen görmezden gelen kimdi? O zaman kendimizi mi suçlayacağız? Hayır. Belki de başına gelenler tesadüfen seni bulmuyordur. Farkındalığının tekamülü için gerekli bir sınav olabilir ve derslerle ve mesajlarla dolu. Bu sınavı geçiyor musun, kalıyor musun bilmiyorum. Ama bu sınavı geçebilmek için kurban zihniyetini öncelikle aşman gerektiğini biliyorum. Ve bunu aşabilecek kaynakların olduğunu da biliyorum.